Sönmez bu şamaklarda yüzen Al sancak Sönmeden yurdumun üstünde tüten En son ocak O benim milletimin yıldızıdır parlayacak O benimdir o benim Milletimindir ancak Çatma Kurban olayım çehreni ey Nazlı Hilal Kahraman ırkıma bir gün Ne bu şiddet bu celal Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal Hakkıdır hakka tapan milletimi istiklal ben beridir. Hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış? Şaşarım. Küfrüm ister gibiyim ben de mi çiğner aşarım? Yırtarım dağları. Enginlere sığmam. Taşarım. Garbın afakını sarmışsa çelik zırhlı duvar. Benim iman dolu göğsüm gibi serhatim var. Ulusun korkma. Nasıl? Arkadaş, yurdu bu alçakları uğratma. Sıkır. Siper et bu gövdeni. Dursun bu ayağı Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın. Kim bilir? Belki yarın. Belki yarından da yakın. Bastığın yerlere toprak diyerek geçme. Tanı. Düşüğün altındaki binlerce kefensiz yatanı. 全都不是干的。 gibi Ey şanlı hilal Olsun artık dökülen kanlarımın Hepsi helal Ebedi yasa yok Irkıma yok izmihlal